Bugün Putin'in tek adam esaslı yönetimine herkes şaşırıyor. Aslında Putin otoriter yönetime dayanan bir Rus geleneğinin bugünkü temsilcisi. Yani aslında Rusya'da yeni bir şey yok. Bütün 20. yüzyıl boyunca Rusya en ünlü lideri Stalin olan otoriter bir sistem tarafından yönetildi. Ülkeyi yönetmekte olan Komünist Partisi demokratik değil, sosyalist bir sistem kurma iddiasında oldu. Ondan hemen önce ise Çarlık rejimi esastı. 300 yıl boyunca Rusya'da dünyanın en ünlü ailesi olan Romanovlar hüküm sürdü. Zenginlikleriyle, balolarıyla, ihtişamları ve skandalları ile bütün dünya hanedanlarının gözü onların üstündeydi. Batıdaki kral ve kraliçenin Rusya'da karşılığı çar ve çariçeydi. Çar, Ortodoks inancına göre Tanrı'nın yeryüzündeki sureti gibi kutsal ve erişilmezdi. Ağzından çıkan söz kanun sayılıyordu. Romanov hanedanı Büyük Petro, Büyük Katerina gibi efsane çar ve çariçeler çıkardı. Rus çarları ile Osmanlı arasında hep bir rekabet ve sık sık tekrarlanan savaşlar olmuştu. Bir dönem Osmanlı üstün gelmişti. Gerileme dönemiyle birlikte Ruslar doğuda Kars'a, batıda ise Edirne'ye kadar gelebilmişlerdi. 1900'lerin başında ise Osmanlı gibi Rusya'da çok zor bir dönemden geçiyordu. Korkunç bir fakirlik, büyüyen sorunlar, toprak arayışındaki köylüler, sosyalist fikirler ve isyan dalgaları her yerdeydi. Ülkenin başında olan Çar Nikolay birçok Rus çarının aksine liderlik özelliklerinden çok uzak biriydi. Aşkla bağlı olduğu karısı Alexandra, İngiltere Kralı ve Alman İmparatoruyla kuzendi. Çar üzerinde de müthiş bir etkisi vardı. O kadar etkiliydi ki başkentte işler kontrolden çıkınca cephedeki kocası Nikolay'a bir mektup yazıp "Sevgilim gel ve yumruğunu göster. Rusya'nın buna çok ihtiyacı var" demişti. Çar da karısının dediklerini harfiyen yapmış ve sonunu getirecek bir vahşete imza atmıştı. Kışlık sarayları önünde gösteri yapan binlerce işçi kurşunlanmış, 1906 ve 1910 yılları arasında siyasi suçtan 3741 kişi infaz edilmişti. Koca imparatorluk adeta kan gölüne dönmüştü. Çar Nikolay Birinci Dünya Savaşı ile birlikte 1915'te kendisini başkomutan olarak atadı, cepheye gitti. Bunu fırsat bilen Alexandra, Çar'ın yetkilerini kullanmaya ve yetenekli devlet adamlarını bir bir görevden almaya başladı. Birinci Dünya Savaşı kaybedildi. Halk faturayı Çariçe'ye değil, Çar Nikolay'a kesmişti. 300 yıllık efsane Romanov ailesi hükümranlığı çatırdamaya başladı. Çar Nikolay 15 Mart 1917'de kardeşi lehine tahttan çekildiğini ilan etti. Ancak kardeşi baştan beri siyasetle ve devlet yönetimiyle ilgisi olmayan biriydi. Tahta geçmeyi reddedince Çarlık bir gecede son buldu. Ülke başsız kalınca geçici bir hükümet kuruldu. Bu döneme damga vuran isim ise Komünist Bolşevik Partisi'nin lideri Lenin'di. Devrimci fikirlerinin dışında abisini idam eden Çar'a karşı özel bir kini de vardı. Ve intikam soğuk yenen bir yemekti. Ülkede tam bir iç savaş durumu oluşmuştu. Bolşevikler iktidarı tam olarak ele almaya, Çarlık ordusu ise Romanovları tekrar iktidara getirmeye çalışıyordu. Çar Nikola ve ailesi geçici hükümet tarafından Yekaterinburg'da bir saraya gönderildi. Orada gözaltında tutuluyorlardı. Hükümet ne yapılacağına karar veremiyordu. Çarlık Beyaz Ordusu Yekaterinburg'a yaklaşıyordu. Romanovları kurtardıkları an Çarlık yeniden kurulacaktı.
Yargılanmaları, sürgüne yollanmaları veya infaz edilmeleri ihtimalleri de tartışılıyordu ama zamanda daralıyordu. Ya iktidar başa olacaktı ya da kuzgun leşe. 16 Temmuz gecesi huzursuz başlamıştı. Çarı kurtarmaya gelen beyaz orduların silah sesleri evden duyuluyordu. Yalnızca 20 kilometre ötede Bolşevik Kızıl Ordu ile Çar'ın Beyaz Ordusu arasında amansız bir savaş yaşanıyordu. Gece 1.30'da evin önüne bir kamyon geldi. Aile gürültüye uyanmış, endişe içinde kapıya yaklaşan kamyona bakıyordu. Buradan tahliye edileceklerini sandılar. Çar ailesini etrafına toplayıp endişeye gerek olmadığını söyledi. Kimsenin Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olan bu muhteşem aileye dokunabileceğini düşünmüyorlardı. Ailenin yanına gelen doktorları ve arabulucusu olan Doktor Darkov, şehirdeki endişe verici durum nedeniyle herkesin acilen bodrum katına inmesi gerektiğini nazik bir dille Çar ve ailesine bildirdi. Çar Nikola hastalığı artık iyice artmış, ileride Çar olmasını beklediği yürüyemeyen oğlu Alexey'i kucağında taşıyordu. 4 kızları ve 3 hizmetlileriyle birlikte bodrum katına indiler. 30 metrekare civarındaki basık tavanlı bu odada oturacak bir sandalye dahi yoktu. Çar'ın isteği üzerine eşi Alexandra ve ayakta duramayan oğlu için 2 sandalye getirildi. Geri kalanlar duvar boyunca duruyorlardı. Adeta bir aile fotoğrafı çektirecek gibilerdi. Rusya'nın egemen ailesi bir bodrum katında tehlikenin geçmesini veya güvenli bir yere nakledilmeyi bekliyordu. Bolşeviklerin siyasi komiseri odaya girdiğinde bir şeyler olacağını hissettiler. Komiser yalnız değildi. Arkasından bir manga asker daha içeri girdi. Ailenin tedirginliği iyice artmıştı. Komiser elindeki kağıdı okumaya başladı. Herkesin yüzü bembeyaz olmuştu. Karar kısa ve netti. Nikolay Aleksandrovich, akrabalarınızın Sovyet Rusya'ya saldırmaya devam ettiği gerçeğini göz önünde bulundurarak Ural Yürütme Komitesi sizi idam etmeye karar verdi. Çar sadece ne, nasıl, nasıl tekrar oku diyebildi. Dönüp ailesine baktığı sırada komiser Yurovski beylik tabancasının tetiğine çoktan basmış ve ateş serbest emrini vermişti. Sadece Çar değil, aile ve hizmetliler de orada can verdi. Romanov ailesinin 18'i öldürüldü, 47'si sürgüne gönderildi. Aileye ait cenazeler kullanılmayan bir maden ocağında toprağa verildi. 300 yıllık imparatorluk ailesi küçük, karanlık bir çukurda 74 yıl kalacaktı. Çarlık yıkıldıktan sonra Lenin ve arkadaşları tarafından tüm Rusya hükümranlığında dünyanın ilk sosyalist ülkesi olan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kuruldu. Coğrafi olarak dünyanın en büyük ülkesi olmuş ve kısa sürede süper güç haline gelmişti. Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı 1991 yılına kadar Çar'ın ve ailesinin mezarlarının yerleri hakkında herhangi bir açıklama yapılmadı. Resmi olarak kararın yerel bir grup tarafından alındığı, Komünist Parti tarafından onaylandığı ve Çar Nikolay ile ailesinin kaçmak isterken vurulduğu açıklandı. Ölüm emrini Ural Parti yöneticisinin verdiği, Lenin'in de yeşil ışık yaktığı söylendi, biliniyordu.
Uzaktan da olsa akrabaları olan Çar ailesinin yargılanmaları veya kendilerine teslim edilmeleri için kılını kıpırdatmayan İngilizler ailenin hayatta kalan küçük köpeğine sahip çıkmakla yetindi. İngiliz kraliyeti bununla da kalmayıp Romanovların dünya pazarında satışa çıkan tüm mücevherlerini satın alabilmek için büyük servetler ödedi. Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra kayıp mezarlar 1991'de ormanlık alanda bulundu. Kemiklerin Romanovlara ait olduğu tespit edildi. 1998'de St. Petersburg Katedrali'ne yeniden gömüldüler. Yıllar içinde yüzlerce kadın kendisinin katliamdan kurtulan Çar'ın kızı Prenses Anastasia olduğunu iddia etti. Genetik testler hepsinin yalan olduğunu gösterdi. Kayıp iki çocuğun kalıntıları da ancak 2007'de bulunabildi ve Rus Ortodoks Kilisesi tarafından hepsi aziz ilan edildiler. Rus çarı olduğu dönemde 300 milyar dolarlık serveti olduğu varsayılan 2. Nikolay, dünyanın gelmiş geçmiş en zengin 25 kişilik listesinde 5. sırada yer alarak Bill Gates ve Henry Ford gibi isimleri geride bıraktı. Peki bu paraya ne oldu? İşte bunun cevabını kimse bilmiyor. Troçki yıllar sonra eğer yargılama yapılmış olsaydı elbette Çar'ın ailesi idam edilmezdi. Çar ailesi monarşinin eksenini oluşturan soydan gelme hükümdarlık ilkesinin kurbanı oldu diyecekti. İnfazın komutanı Yoroski, Sovyet devriminden sonra Devlet Döviz Bürosu'nu yönetti. Politeknik Müzesi'nin direktörüyken de öldü. 300 yıllık bir ihtişam bir bodrum katında sona ermişti. Otoriterlik geleneği ise hala devam ediyor.